Bizler yavrularımıza gereken değeri vermiyoruz. Onlarla konuşma konusunda çok cimriyiz. Konuşmuyoruz. Çok cimriyiz konuşma konusunda. Onlara gereken değeri vermiyoruz. Onlara gereken vakti ayırmıyoruz. Onların ruhlarına hitap edemiyoruz. Onların gönüllerine hitap edemiyoruz. Ama gönüllere ve ruhlara hitap eden işte sahabe, işte selefin örnekleri önümüzde. Ama işte bizim bunların önüne geçen hastalıklarımız var. Mesela onlardan bir tanesi aşırı kuralcıyız. Çok diktayız böyle yani. Her tarafımız kural dolu yani. Her tarafımız kural dolu. Kırmızı ışık, kırmızı ışık yapma, etme, oturma, yapma. Aşırı bir kuralcıyız. Aslında bu kuralcı olmamızı ilim yönünde yapsak çocuğumuz okur. Ama ilim meselesine gelince çocuktur, yapar geçer diyoruz. Ama evin içinde kendi ilişkilerine gelince aşırı bir kuralcılığımız var. Benim istediğim gibi çocuk olursan seni severim anlayışı var bizde. Benim istediğim çocuk olmazsan sevmem seni. Evladım da olsan sevmem seni. Böyle bir anlayışımız var. Bizim böyle hastalıklarımız var. Çocuğumuzun asla bir hata, bir yanlış, bir günah yapmasını istemiyoruz ve kabullenmiyoruz. En büyük hatalarımızdan. Bizim çocuklarımız melek değil ki. Hata da yapacaklar. Günah da işleyecekler. Yanlış da yapacaklar. Melek değil ki onlar. Senden ne farkı var? Benden ne farkı var? Ama işte bu anlayışımızdan dolayı ne oluyoruz? Yavrularımızı kaybediyoruz. Ve aşırı mükemmeliyetçiyiz. Mükemmel olacak. Bitti. Bir şey dememe yapacak. Mükemmel olacak yani. Anında. Anında her şeyi yapacak. Ne yapıyor? En iyisi olacak. Benim yavrum birinci olacak. Hayır ya. Senin yavrun hafız olmasın bırak. Senin yavrun Arapça öğrenmesin bırak. Ama senin yavrun iyi bir Müslüman olsun. Dinine hizmet eden iyi bir Müslüman olsun senin yavrun. Senin yavrun kaliteli bir Müslüman olsun istemez misin? Hafız olduğu halde, Arapça bildiği halde, icazeti olduğu halde şurada sanayide çalışması mı iyi? Hafız olmadığı halde, Arapçası olmadığı halde, dine hizmet eden, aylığından her ay Müslümanlara tasadduk eden bir Müslüman olması mı iyi? Vallahi ikincisi daha iyi. İkincisi daha iyi yani. O yüzden hayırlı bir hafız. Arapçayı bir alet ilmi olarak kullanıp ilimde derinleşen bir evlat bize lazım. Eğer böyle değilse bize hafız olmayan, Arapça bilmeyen bir evlat daha hayırlıdır kardeşler. O yüzden bu mükemmelliyetçilik anlayışımızdan vazgeçelim. Evlatlarımızın hangi yönde becerileri, kabiliyetleri varsa o yöne sevk edelim. Çünkü bu eğitim zor bir şeydir yani. Yani çocuğu doğurmakla kimse anne olmuyor. Karın doyurmakla kimse baba olmuyor. Çocuğun adını mücahit koydun diye hemen mücahit olmuyor yani. Hemen anasının karnında mücahit olmuyor yani öyle yani. Zor. Emek istiyor. Mücadele istiyor.
Bu da nereden geçiyor? Üstümüze düşenleri en iyi şekilde yapmamızdan gerekiyor. Çünkü çocuklar hayatımızdaki en büyük nimetlerdir. Her nimetin bir bedeli yok mudur? Her nimetin bir külfeti yok mudur? Her zahmetten sonra bir rahmet gelmez mi? Her zorluktan sonra bir kolaylık gelmez mi? Öyleyse zorluklara sabredelim kolay günler için. Elimizdeki nimete hamd edelim, şükredelim, külfetine sabredelim. Çünkü elimizdeki büyük bir nimet var. Elimizde büyük bir nimet var kardeşlerim.